Bu arada evlatlarımız, kardeşlerimiz geçtiğimiz yıl içerisinde 8 tane arkadaşımı Kültür Bakanlığı'na gönderdim. 8'i de Kültür Bakanlığı'ndan Kültür Bakanlığı sanatçısı belgesi aldı. Beni tanıyorlarmış. Hayır canım, onlar iyi çalıp söyledikleri için aldılar, hak ettiler. Bakalım bir kalkalım, kaç kişi var Kültür Bakanlığı'na kayıtlı olan bizim aramızda şu anda? Hasan Efe, Fatih Aşır, Ünsal Salün, Kazım Göklü Kutsal hocaların hocası. Evet, Mustafa Akyel var. Efendim İsmail Erçek var Tavşanlı Domaniş'ten. Kim vardı bir de? Saydın mı 8? Ömer Namaz var, o da bugün programda. 8 tane adam gönderdik. 8'i de aldı. Ulan bayağı iyi ders çalışmışlar hani. Oradan da dediler teşekkür ederim hocam dediler. Ben de bunlarla övünüyorum. Ne diyeyim abi? Evet. Şimdi Hasan Efe kardeşim. Babası bana ne dedi biliyor musunuz? Şaka söylemiyorum bak. Muhabbet değil bak, gerçek söylüyorum. Sene 1979 dükkanıma getirdi. Benli Otel'in aralığında Beyaz Güller dükkanım var. Müzikle ilgili. Getirdi, ya Mustafa Bey selam aleyküm, aleyküm selam. Bu da boncuk gözlü böyle, gözleri parlıyor, kıvırcık. Bak şu. 9 yaşında falandı. Hasan bir kalk bir görsünler ya. Sanki şimdi 10 yaşında gibisin ya. Dedi ki ya Mustafa'cığım ya bu çocuk dedi, evde tencere tava bırakmıyor dedi. Tapırdık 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 tapırdık. Bunda bir şey var dedi. Bunu yetiştirsen yetiştirsen sen yetiştirsin dedi. O gün aldık elimize bu Hasan Efe'yi. Yani eğittik. Benimle beraber diğer müzisyen arkadaşlarım da eğitti. Bu arada saygı, sevgi ve özlemle anıyorum. İbrahim Selman Coşkun, Kılıçaslan Lisesi'nde müzik öğretmeniydi. Burada Kütahya'da müzikle ilgileniyorum, ben bu işten anlıyorum diyenlere ders vermiştir. Ben de Kütahya'nın sözde tanınan sanatçısıyım. 45 yaşımda dedim ki hocam ben dedim bir şey yapayım ya, ut çalayım dedi, işte nota ders alayım falan filan. Ya git dedi ya. Dalga mı geçiyorsun? Kütahya seni tanıyor dedi. Ne işin var senin dersler? Ya dedim bizim eksik tarafımız var ya. Okullarda önemli sol fa sol la sol fa mi re fa mi re mi onda kaldık falan. Neyse. <laughs> Ben de 44 yaşımda Allah rahmet eylesin. Yani biliyorum demek yakışmaz bize. Ders almışımdır. Onlardan feyizlendiler bizden sonra bu kardeşlerimiz. Onlar da öyle olunca tabii Kültür Bakanı da dedi ki bunlar da kayda diğer çocuklar. Karanfili oylum oylum Hasan Bey. Hadi dinleyelim bakalım.
Evet hocam. Bu güzel hareket.